Merhabalar. Merkez Bankası bugün gerçekleştirdiği Eylül ayı P P K toplantısında politika faizinde iki yüz elli baz puanlık indirim yaptı. Piyasa beklentisi iki yüz baz puanlık bir indirimdi. Yani aslında piyasa beklentisine kıyasla baktığımızda Merkez Bankası'nın indirimi biraz daha büyük ölçekli gerçekleşti. Merkez Bankası özellikle metinde talep koşullarına vurgu yapmış ve dezenflasyonist düzeyde olduğunu belirtmiş talep koşullarının. Diğer taraftan gıda fiyatlarındaki yukarı yönlü risklere de dikkat çekiyor. Enflasyonun görünümünün ara hedeflerden belirgin bir biçimde ayrışması durumunda para politikası duruşunun sıkılaştırılabileceğine vurgu yapmış. Dolayısıyla burada Merkez Bankası'nın verdiği mesaj şu: aslında biz e, otomatik bir pilotta gitmiyoruz, otomatik faiz indirimleri yapmıyoruz. Dolayısıyla adımların büyüklüğü aslında enflasyonun görünümü ve bizim göreceğimiz makroekonomik verilerle orantılı olacak mesajı veriyor. Tabii piyasa tepkisine baktığımızda toplantı sonrasındaki metinde özellikle bu üçüncü paragraftaki ifadeler piyasaların tepkisinin biraz daha negatif olmasına yol açtı ki Merkez Bankası toplantısı öncesinde endekste yüzde birin üzerinde değer kazanımları söz konusuydu. Özellikle bankacılık endeksinde çok kuvvetli alımlar vardı. Ama e, toplantı sonrasındaki metnin okunmasıyla birlikte bu kazanımların e, belirgin şekilde geri verildiğini ve endeksteki e, pozitif görünümün yüzde sıfır nokta altıya kadar saat on dört yirmi üç itibarıyla gerilediğini e, görüyoruz.